Bugün sizlere G S B Yurtları Komşum Gönüllülük Hareketi'ne gönüllü olarak nasıl işlem yapıyoruz onu anlatacağım. Öncelikle web sitesinden Komşum sitesine giriyoruz. Web sitesine. Üstte gördüğünüz adresi giriyoruz. komşum nokta g s b nokta gov nokta t r. Bunu girdikten sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Eğer kaydınız varsa direkt giriş yapabilirsiniz. Ben kayıt olmayı da göstereceğim. Gönüllü olarak kaydola basıyoruz. Burada ad soyad, cinsiyet, kurum, telefon numarası, kimlik, mail adresi, parola, parola doğrulama. Bunları giriyoruz ve sol alttaki kodu giriyoruz buraya. Sonra kullanıcı sözleşmelerini açıyorum. Okudum, onayladım. Onaylıyorum, kabul ediyorum, kaydoluyorum.
Kayıt olduktan sonra telefonunuza bir <clears throat> link geliyor. Linke basıp onaylıyoruz kaydımızı. Ve kayıt olduğumuz ekrandan girişimizi yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza ve sol üstte üç nokta çıkıyor. Bu üç noktaya basıp gönüllü, gönüllülük işlemlerime basıyoruz. Burada günlük gönüllülük talebi oluşturmak istiyorsanız, günlük gitmek istiyorsanız günlük taleplerime basıyorsunuz. Ama ben uzun süreli talep oluşturmak istiyorum. Genel gönüllülük taleplerime basıyorum o yüzden. Bu sayfada sağ tarafta artı işaretine basıyoruz. Talep oluşturmak için. Talep no'yu kendisi veriyor. Burada en önemli yer talep türü. Talep türüne basıp hangi şekilde yapmak istiyorsanız, hangi e, talep oluşturmak istiyorsanız onu, onu seçiyorsunuz. Ben paketleyiciyi seçiyorum başta. Şimdi olduğunuz günden itibaren yazmanız gerekiyor. yirmisi. Bitiş tarihi ben dört gün boyunca müsait olduğum için yirmi dördüne kadar yapacağım e, gönüllülüğü. Direkt yazdıktan sonra açıklamamda yok. Kaydede basıyorum. Kaydettiğimde direkt çıkmış oluyor. Ben bir de dağıtıcı olarak talep, talep yapmak istiyorum. Buradan dağıtıcı talebine basıyorum ve aynı şekilde dört gün bunu yapmak istiyorum. Bunu yaptıktan sonra aynı şekilde yaptığım işlemleri kaydede basıyorum. Burada paketleyici ve dağıtıcı talebi çıkıyor zaten.